iki bin yirmi sezonu çeltik ilaçlaması başlamış bulunmaktadır arkadaşlar. T D doksana süner lastiklerini taktık. Daha önce C X yüz ondaydı. Bu hafif olduğu için onun kadar iz yapmıyor. Öyle bir artı oldu. Yürümeden yana sıkıntı yok. doksan beygirin gücü ona yetiyor. Yani daha şimdiye kadar zorlanmadı. Birkaç parça dışarı attık. Şimdi kendimize ilk başlıyoruz. Dölümü otuz litre su atıyoruz. Çeltik ilaçlamasında bu kadar yeterli oluyor. Yani yıllardır kullandığımız ayar. Sorun yaşamadık. Çeltik ekili yirmi beş gün falan oldu. Yani ilaç atım yüksekliğine geldi. Biz bu zamanlarda ilaç atıyoruz. otuz güne kadar ortalama ilaç atıyoruz. Bazen otuz beş olduğu da oluyor tabi çeltiğin durumuna göre. Bu çeltik güzel hızlı büyüdüğü için buna şimdi atıyoruz. Çünkü komşular attı. Su almaya başlamışlar artık. Bize su kaçıyor. Zarar olacak. Burada bir teker demir lastik izine geldiği için biraz yardı. Şimdi altta bir parça vardı. Orayı da iniyor ikinci tavaya. Arazideki en kademeli yer. Gördün mü? Demir teker izlerinde de çeltikler çıkıyor. Herhangi bir sorun yok. O, buraya su kaçırmışlar. Sürekli anlık olarak video atamıyorum. Yani şimdi ilaç atıyoruz. Sezon yani şu anki zamanda İlaç atıyoruz ama daha pullukta toprak sürümü, lazer çekimi, ızgaralar, çeltik ekim videoları, bunların hepsi çekildi, duruyor hazır, yükleyemedim çünkü haliyle bir günde on tane video yüklesem siz de rahatsız olursunuz. Yani öyle bir durum olduğu için belli aralıklarla video yüklüyorum. Bunlar da yetişmiyor haliyle, eski videolar da çıkacak. Onların yanlarına zaten yaptığımız, hangi ayda yaptıysa çalışmayı o ayı yazıyorum parantez içinde video başlığında. Çünkü dediğim gibi yani her yaptığımız şeyi aynı anda çekemiyoruz. Hani çektiğimizi atamıyoruz. Ki videoları düzenlemesi vesaire var. O yüzden biraz geç kalabiliyor. Soranlarınız oluyordu, traktörü neden illa tampon takıyorsunuz diye. İşte böyle yerden çıkarken o tampon gerekiyor. Arkadaki malzeme ağır. Bunun gibi farklı girdiğimiz arazide yerler var. Ve o yerlerde bu tampon olmasa traktörün önü kalkıyor. Yani o, o durumlarda da riske girmek istemiyoruz. Yani dışarı üç kuruşluk iş yapacağız diye kendimize zarar gelmesin. Tampon kullanıyoruz. Yani yüz ondan da hatırlıyorsunuz zaten. yüz on da büyük ağır bir makine ama iş öyle değil. Bu malzemeyi arkaya taktığında onların kolları da uzun. Arkasına taktığında daha çok geriye gidiyor. Yani o bile ön kaldırıyordu yani, düşünün. İşte o durumları yenebilmek için biz de bu şekilde tampon yaptırıyoruz. Ortalama bir yüz elli kilo ağırlığında falan oluyor bu tamponlar. E, traktörün de bir miktar önünde olduğu için bunu zaten ağırlıklardan bir yirmi santim ileri yaptırdık. Yani son bitiş noktası yirmi santim daha ileride. Bunu ekstradan bir ağırlık yapsın diye. Çünkü doksanlık biraz daha küçük kalıyor traktör.
Bu şekil süne başlarıyla ortalama yirmi metreye yakın ilaç atıyor makine. E, alıştık biz bu şekilde sürekli kullanıyoruz. Az önce attığı yere kadar çok rahat atıyor zaten şu an yine. Az önce attığı yere ben dikkat etmiştim. Şimdi yine bakıyorum aynı yere atıyor. Evet, başta su kaçan yerler biraz yarıyor. Yani çeltikçilik bu. Su kaçma olayları oluyor yani, ne yaparsanız yapın. Yandaki dolunca sana kaçıyor. Kanala çok su yüklenirse yine sana kaçıyor vesaire gibi. Oluyor yani. Evet, ilk başladığı yere geldi ve makineyi kapatıyor. İşlem bitmiştir. Şimdi kanatları kapatıp diğer tarlalara devam edeceğiz. Görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.